İstanbul Milletvekilimiz, Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Bey, Engin Altay, hoş geldiniz. İl Başkanımız Sayın İnan Savaş Yüksel, hoş geldiniz. Sayın Sinop Milletvekilimiz Barış Karadeniz, hoş geldiniz. Saran Sinop Belediye Başkanımız Barış Ayhan, hoş geldiniz. Sayın Deva Partisi İl Başkanımız İlhan Yalçın, hoş geldiniz. Gelecek Partisi İl Başkanımız Fahri Altan, hoş geldiniz.
Evet, sevgili Gerzeliler, Gerze her zaman yapacağını yaptı. Bu seçimde de gayet başarılı, İnşallah pazar günü çok daha başarılı on üçüncü Cumhurbaşkanımızı makamına oturtacağız, öyle değil mi? Şimdi ben bugün Grup Başkan Vekilimizi buraya anons etmeden önce şöyle Gerzeli gençlerimizi, Gerzeli vatandaşı şöyle öne doğru alırsak çok mutlu olacağız. Gençler, şöyle öne doğru gelin bakalım. Sinop'un gururu, on üç yıl Sinop milletvekilliği yapmış. Sinop'tan İstanbul'a geçmiş ama Sinop'u hiç unutmayan, başımız sıkıştığında devamlı aradığımız sevgili Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay'ı ben sizlerin huzuruna davet ediyorum. Kuvvetli bir alkışla. Sayın Grup Başkan Vekilim. Buyurun.
Bugün gözlerimle konuşacağım. Arkadakiler buraya gelse iyi olur. Kendileri bilirler. Sözden çok gözler konuşacak. Sevgili Gerzeliler merhaba. Coşkunuza, ilginize çok teşekkür ediyorum. Allah eksikliğinizi göstermesin. Allah hepinizin huzurunu, refahını, mutluluğunu sürekli ve daim kılsın. Eksik olmayın. on dört Mayıs bitti. Sonuç alamadık. on dört Mayıs'ın kazananı yok ama bir kaybedeni var. Erdoğan.
Erdoğan, hani televizyonlarda diyorum ya Erdoğan diye, Erdoğan kaybetti. Mevcut Cumhurbaşkanı seçilme yeterliliğine gereken oyu alamadığı zaman Erdoğan kaybetmiştir. yirmi sekizinde yeni bir maç başlıyor. sıfır sıfırdan başlıyor ve yirmi sekizinde biz bu yarışı, bu ipi gözleyeceğiz. Bugün takıma çok güçlü, gerçek bir ülkücü Ümit Özdağ da katıldı. Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ne hoş geldiniz diyoruz. Ümit Özdağ sağcı, Bay Kemal solcu. Niye katıldı, niye yan yana geldiler? Daha önce demiştim. Saadet Partisi Genel Merkezi'ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun bayrağı asıldıysa burada bir şey var demiştim. Burada şu var. Memleket darda, millet zorda. Tıpkı bundan kırk yıl önceki gibi rahmetli Ecevit'le rahmetli Necmettin Erbakan yavru vatandaki soydaşlarımızın canı, malı, namusu için el ele verdiler. Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptılar. Kahraman Mehmetçiğimizin dirayetiyle Rumların soydaşlarımıza yaptığı zulme son verdik. Soydaşlarımızın canlarını da, mallarını da, namuslarını da, ırzlarını da teminat altına aldık. Şimdi ana vatanda sıkıntı var. Ne sıkıntısı var Engin Bey diyeceksiniz. P K K terör örgütünden illallah diyoruz. FETÖ'den illallah diyoruz. IŞİD'den illallah diyoruz. Bir de şimdi Hizbullah çıktı. Bunları temizlemeden bu milletin can güvenliği de olmaz, mal güvenliği de olmaz, namus güvenliği de olmaz. Hizbullah kim biliyor musunuz? Hizbullah'ı bilmeyin zaten. Ama Gaffar Okkan'ı duyanlar, bilenler elini kaldırabilir mi? Gaffar Okkan, kahraman polis teşkilatımızın en kahramanı, Hizbullah canilerinin Diyarbakır'da şehit ettiği beş polis memuruyla birlikte bir vatan evladı. Ben onu vatan evladı, kahraman bir polis olmanın ötesinde bir büyük devlet adamı görürüm. Niye biliyor musunuz? Siyasetin yapamadığını yaptı. Diyarbakır'da Kürt'le Türk'ü aynı masaya oturtup okey oynattı. Kürt'le Türk'ü tıpkı Atatürk'ün Çanakkale'de yaptığı gibi kardeş kıldı. Bir yıllık kardeşliğimizi Diyarbakır'dan başlayarak Türkiye'ye yayan Sonra Erdoğan vermem deyince bir telefon, bir haber. Senin İsviçre bankalarındaki, Avrupa bankalarındaki mal varlığını açıklarım dedi. Trump. Beyefendi tıpış tıpış Brunson'ı yolladı. Saklayacak, gizleyecek işi olanlar cesur olamaz. Korkanlar terörle mücadele edemez, ediyormuş gibi yaparlar. Bunu yaptığı da budur. Ben size soruyorum Gerzeliler. Gerze'nin köylerinde, Dikmen'de, Erfelek'te tanıdığım şehit babaları var. Şehit babaları. Durağan'da var. Abdullah Öcalan P K K'nın elebaşı. El kanlı bir cani. Rahmetli Ecevit onu biz mi milliyetçiyiz? Böyle milliyetçilik olur mu? Terör örgütü lideriyle masaya oturan, terör örgütüyle pazarlık yapandan milliyetçi olur mu? Terör örgütüyle pazarlık yapandan milliyetçi olur mu? Oslo'dan, Oslo'da oturup terör örgütü liderleriyle MİT başkanını, MİT yetkililerini görüştürenden milliyetçi olur mu? İmralı ile Kandil arasında postacılık yapandan milliyetçi olur mu? Olmaz. Bundan da olmaz. Milliyetçi olmayandan da Cumhurbaşkanı olmaz, onu da söyleyeyim. Korkusu var, korkusu. Benim mal varlığım açıklanır diye her isteneni yapan bir Cumhurbaşkanı olmaz. Kahraman polis kardeşlerimi görüyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Ben mecliste dedim ki, on defa, yirmi defa dedim, bana ait bir söz. Bir polis kardeşimden duyduğum bir söz. Kahraman Türk polisi şehit olmaktan korkmuyor, emekli olmaktan korkuyor. Emekli olunca aç kalıyor dedim. Çıkarın şu üç bin altı yüzü dedim. Bay Kemal'in dilinde tüy bitti ve üç bin altı yüzü çıkardılar. Çıkardılar. <clears throat> Biz bu ekonomiyi konuşurken emekliye Kurban Bayramı'nda on beş bin lira vereceğimize emekli inandı. Ev kadınları aile destekleri sigortasından bankaya sekiz bin beş yüz lira bir sosyal gelirleri güvenli yoksa yatacağına inandı. Çocukların artık okulda açlıktan bayılmayacağına, çocuklara süt, su ve ücretsiz yemeği bütün devlet okullarında parasız vereceğimizi söyledik, inandı. Çiftçi ucuz mazota, kırmızı mazota, ucuz gübreye, ucuz tohuma vereceğimize kavuşacağına artık tarlaya dert değil bereket ekeceğine inandı. Ziraat Bankası'ndan çekilen kredilerin faizlerini sileceğimize inandı. Esnaf Halk Bankası'ndan çektiği kredinin faizlerini sileceğimize inandı. Millet belinin doğrulacağına inanınca beyefendiye Laf kalmadı, darlandı, bunaldı. Çamur siyasetine başladı, çamur. Ve milliyetçiliktir, terördür, hakaretler, iftiralar. En son hepiniz izlediniz, Allah'ın sopası yok. Bir mitingde montaj yapmışlar. Altta Kemal Bey, üstte Kandil baronları, terör örgütünün dağdaki elebaşlarının bir görüntüsünü yan yana koymuşlar. Kemal Bey haydi diyor, Kandil baronları da haydi diyor ayrı bir yerde. İkisini birleştirmiş. Yani buna montaj deniyor. Sonra da dedi ki ya bu kadar olur. Şaşkın ördek suya ters dalar. Erdoğan'ın yaptığı o. Montaj falan ama neyse dedi. Yahu insan bir cumhurbaşkanı montaj olduğunu kabul ettiği bir şeyi insanlara gösterir mi? Kemal Bey'e sordum ben. Efendim bu milliyetçilik diyor, P K K diyor, H D P diyor, bir şey diyor. Dedi ki P K K bana kurşun sıktı, ona sıkmadı. Dedi ki biz ekonomiyi konuşacağız, mutfağı konuşacağız, pazarı konuşacağız. Dolmayan fileyi, dolmayan tencereyi konuşacağız. Çiftçinin kredisini, esnafın kredisini konuşacağız. Emeklinin belini doğrultacağız. Ha bir baktık Gerze dahil. Ya tamam Kemal Bey bunları yapacak, buna inanıyoruz. E bu milliyetçilik, bu terör. E söyledim işte. Şurada bir resmi daire arayalım, burada yok. Kaymakamlık ileride. Baş, tabelasında T C var mı? T C var mı T C? Niye kaldırdılar bu T C'yi? Bu nasıl bir milliyetçilik? Nasıl bir milliyetçilik bu? Şurada arkada okul var. Okulun adı neydi Osman bilmiyorum. Gazi Okulu var, ilkokulu var. Ya hepimiz çıkardık. Çocuklar, kendimize ben hatırlıyorum ya. Şöyle bir doğru durdum. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak derdim. Niye kaldırdın? Niye kaldırdın? Erdoğan, böyle milliyetçilik olur mu? Olmaz. Amerikan başkanı talimat verince casusu yollarsan sana milliyetçi denir mi? otuz dört askerimizin tepesine bomba yağdıran Putin'in kapısına gidip ayakta üç dakika beklersen görüşmek için ben sana nasıl milliyetçi diyeyim? Sen hangi yüzle ben milliyetçiyim diyorsun bu millete? Bu milletin buna inanacağını mı zannediyorsun? Gerçek milliyetçi çalmayandır, çırpmayandır, kul hakkı yemeyendir. Bu al bayrağı her şeyden kutsal tutandır gerçek milliyetçi.
Vatanını satmayandır, vatanını satmayan.
Kiracılar dertli, ev sahibi de dertli. Niye? iki yüz elli bin dolara ev al, vatandaşlık bedava. Vatandaşlık parayla satılmaz. Hele bizimki hiç satılmaz, hiç. Çanakkale'de, Dolma, Dumlupınar'da, İnönü'de, Sakarya'da, Afyon Ovası'nda askerimiz bu vatandaşlık satılsın diye kan vermedi. Ebediyen Türk'ün yurdu olsun diye kan verdi.
Vatandaşlığı satıyor beyefendi, milliyetçilikte bizle yarışmaya kalkıyor. Milletin de deprem olmuş, elli bin kişi olmuş, ölmüş, kayda değer bir şey yok diyor. Yok, onun için yok. O posta otursun yeter. Hep söylüyorum. Bir ülkede siyasetçi zenginleşirse siyasetçi, milletin fakirleşmesi kaçınılmazdır. Bir ülkede milletin zenginleşmesi için ülkede kul hakkı yenmemesi lazım. Devletin soyulmaması lazım. Ayancık'ta söyledim sabah. Ayancık'ın bir türküsü var. Damat namaz kılarken gelin tavır olmuş diye. Millet, millet namaz kılarken Erdoğan devlet ne var ne yoksa götürmüş, beşli çeteye vermiş. Şimdi bu beşli çete meselesi şu. Her ülkenin zengini vardır. Keşke bizim de daha çok olsa. Çok olsa. Koç ailesi, Sabancı ailesi, Eczacıbaşı ailesi, böyle aileler var. Cumhuriyetimizin, milli ekonomimizin lokomotif aileleri. Yüz yıldır Türk sanayinde, ticaretinde marka olmuşlar. Dünya markası üretmişler. Arçelik gibi, ne bileyim, Vestel vesaire. Ben bunlar başımın üstünde yeri var. Ama Erdoğan'ın bu Bay Kemal'in söylediği beşli çete yok mu? Ya bunlar düne kadar, on sene önceye kadar Gerze'deki bir İbregaz bayisinin serveti kadar servete sahipti. Gerze'deki Aygaz bayisi, ne bileyim Arçelik bayisi kadar servete sahipti. on yılda, on beş yılda bu beşli çete dünyanın en zenginleri arasına girdi. Nasıl oldu? Burası iyi belki. Milletçe zenginleşse iyi. Ama kişi başına milli gelir on iki bin dolardan sekiz bin dolara düştü. Millet fakirleşiyor, beşli çete zenginleşiyor. Nasıl? Şöyle. Gene bayrağı alacağım ama dur. Şimdi şurası lazım. Bu çıkmıyor. Neyse bir çıkan varsa. Arkadaşlar şu boru boru. Ha ver abi. Şimdi bunları artık böyle yapmak zorundayız. Bunu bir metre olarak düşünün. Ve söyleyeceklerimde bir kuruş yalan varsa yarın hepiniz cenaze namazımı kılın. Bir metrelik boru, elektrik kablo muhafaza borusu. Bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüye çıktı. Sayıştay var Ankara'da, Anayasa Mahkemesi gibi, Yargıtay gibi. Sayıştay raporları geldi meclise, hırsızlık var. Meclise çıktı. Rapor okuyor. <clears throat> Karayolları Genel Müdürlüğü iki bin yirmide bir ihale yapmış. iki bin yirmide. E bir metre bayındırlık birim fiyatı yedi lira doksan bir kuruş. Emin tut aklında yedi lira. Yani bir tane kağıt beş lira, üç tane demir bir lirayı gözünüzde canlandırın. Bayındırlık birim fiyatı yedi lira doksan bir kuruş olan elektrik kablo muhafaza borusu için o dünyanın en zengin olanlar var ya, O müteahhide şu kadar için kaç lira ödese iyi? Bir anket yapalım. yedi lira doksan bir kuruş kârı içinde müteahhitin kârı. Kaç lira ödemiştir başkan? on beş lira. yirmi. yetmiş beş. doksan. Gerze. Tayyip Erdoğan ya da AK Parti milletvekili burada miting yaparken C H P'liler müzik çalıyor mu? Çalmıyorlar. Güzel. Çalmayın. Yarın da çalmayın. yedi lira doksan bir liralık, yedi lira doksan bir kuruşluk boru için yandaş müteahhide sıkı durun. Tansiyon olanlar birine tutulsun. iki bin iki yüz otuz dokuz lira ödeyen bir iktidar var yukarıda. yedi lira için iki bin iki yüz otuz dokuz lira ödeyen bir iktidar var yukarıda. Bu iktidar inmek durumunda. Sırf bunun için bile inmek durumunda. Bu kul hakkı, bu yetim hakkı. Bu Beytülmal'e el uzatmaktır. Pazar gün, pazar gün bunun da hesabı sorulmalıdır. Bunun da hesabı sorulmalıdır. Hani diyordu ya, bilmem ne lire, bilmem ne lire. Erdoğan yedi lira doksan bir kuruş lire, iki bin iki yüz otuz dokuz lira lire. Hangi yüzle gelip Gerze'den sizden oy istiyorlar anlamıyorum. Anlamıyorum. Bu olmaz. Ve mühim bir sorunumuz var. Ben İstanbul'da Gerzelilerle çok temas ederim. Esenler'de çok varlar. İstemiyorum. Esenler'de çok varlar, birçok yerde varlar. Şimdi Esenler'de akrabası olan, Esenyurt'ta, Bağcılar'da akrabası olan birini işaret etsin. Şimdi canım senden bir şey rica ediyorum. Akrabanı arayacaksın. Diyeceksin ki Esenler'de, Bağcılar'da, Esenyurt'ta, Zeytinburnu'nda fark etmez. Abla, halamın kızı neyse, teyze. Akşam hava kararınca yemek yapacaksın, dolabı açtın, salça yok. Olmaz ya, bitiverir. Evdeki kızımızı, senin kuzenini gece sokağa, köşedeki bakkala yollayabiliyor mu? Yolluyor mu? Niye? Niye? İstanbul'da işgalciler mi var? İşgal kuvveti? Hayır. İstanbul'da işgalciler var, Türkiye'de işgalciler var. Kimse kusura bakmasın. Suriyeliler İstanbul'un sokaklarının, caddelerinin, meydanlarının huzurunu kaçırdı. Şimdi eğer, eğer Erdoğan beş yıllığına bir yetki daha alırsa, ey Gerzeliler, güzeller güzeli Gerze'nin güzel insanları, İstanbul Esenler'de yaşayan, yaşananlar Gerze'de de yaşanacak. Hava kararınca kızınızı bakkala yollayamazsınız. Suriyeli kaynayacak burası. Suriyeli kaynayacak. İçiniz razı geliyor mu buna? Beyefendi diyor ki, beyefendi diyor ki, efendim ben Bunlar Müslüman, nasıl yollayayım? Ya Erdoğan, bunları aç bırak demedik, açık bırak demedik. Dünyanın bütün ülkelerinde ne yapılıyorsa onu yapalım dedik. Nedir o? Bir tampon bölgeyi belirlersin, çevrelersin, kamp yaparsın, sağlık hizmeti ver, eğitim hizmeti ver, barındır, besle, donat, ne yapıyorsan yap. Ama sen on milyona yakın Suriyeliyi, Afrikalıyı, Afganlıyı İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in, Antep'in sokaklarına salarsan benim vatandaşımın huzuru kaçar. Esenler'deki kız kardeşim bakkala gitmeye korkuyorsa bu ülkede özgürlük yoktur. Hem de özgürlüğümüz böyle bir büyük bir devlet tarafından değil, göçmenler tarafından özgürlüğümüze el koyulmuştur. Güvenliğimize el koyulmuştur. Devlet vatandaşının can ve mal güvenliği için var. Bunun illa bir düşman askeri tarafından tehdit edilmesi gerekmez. Bazen terör üzerinden, bazen böyle kendi iyice şımaran Suriyeliler üzerinden. Sonra da yine işte ördek gibi ters kaldı. İki üç gün önce de dedi ki, biz dedi dört buçuk milyon Suriyeliyi Türkiye'de tutmasak dedi, Avrupalılar evlerinde huzur içinde uyuyamaz dedi. Bak bak. Huzur Avrupalıya, huzursuzluk Türk milletine. Sonra beyefendi milliyetçi. Bu kabul edilebilir mi? Avrupalılar huzur için İstanbul'un huzurunu, Antep'in, İzmir'in, Samsun'un huzurunu kaçırdı, sırada Gerze var. Ben tabii bu Sinan Oğan, Sayın Sinan Oğan bütün siyasetini, bütün siyasetini göçmenler, mülteciler üzerinden yürüttü. Ve en büyük iddiası göçmenleri kovmak, göndermekti. Birdenbire kendisine de hem bu sebeple hem bu on beş günlük sürede bizim bu meseleleri daha iyi ortaya koymamız için yüzde altı buçuk bir yedi emin oy bırakıldı. Zafer Partisi'ne, Ata İttifakı'na, Sinan Oğan'a. Ben ona yedi emin diyorum. Kadir Bey doğru söylüyorum değil mi? Yedi eminde bir oy var, yüzde altı. Sinan Bey, Suriyelileri göndermeyeceğim diyen Erdoğan'a destek açıkladı. Ya Sinan Bey, bütün propagandanı Suriyelileri göndermek üzere kurdun. Adam göndermeyeceğim diyor, sen ben Erdoğan'ı destekleyeceğim. Biz sana nasıl inanalım? Yani üç oy fazla almak için Türkiye'nin yaşadığı bu sıkıntı üzerinden politika yapmak çok ahlaki değil. Ama Ata İttifakı'na mensup partilerin genel başkanları Sinan Bey'in açıklamasının aynı gün kendi görüşüdür, bizi bağlamaz dediler. Hem Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ, hem Adalet Partisi Genel Başkanı Sayın Vecdet Öz bugün kararlarını açıkladılar ve ve Türkiye'yi terörden ve Suriyelilerden kurtarmak konusunda en kararlı lider olan Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verme konusunda ellerimizi birleştirdik. Bu birleşen eller pazar günü iktidar olacak. Hiç kuşkunuz olmasın. Bu birleşen eller sadece birleşmekle kalmayacak. Gönülleri birleştirecek. Bu birleşen eller sadece elleri değil, bölgeleri birleştirecek. Kürt'le Türk gene kardeş olacak. Bütün terör örgütleri yok edilecek. Ve Türkiye'yi, Türkiye'yi uyuşturucudan ve uyuşturucu baronlarından da temizleyeceğiz. Bir İçişleri Bakanımız var. İstanbul'da adım adım geziyor. Sivil polislerin ellerine bayraklarımızı vermiş. Hüdapar bayraktan rahatsız ama dört bayraktan rahatsız Hüdapar diye birisi koydu ama Süleyman Soylu İstanbul'da bayraklarla geziyor. Önde böyle insanlar onu karşılıyormuş gibi yapıyor. Çoğu polis memuru. O kardeşlerimize kızmıyoruz. Onlar bizim göz bebeklerimiz. E Süleyman Soylu, senin fotoğrafının olmadığı uyuşturucu baronu yok. Hepsiyle fotoğraf çektirmiş. Ben de şimdi burada çektirdim tanımadıklarımdan da. Ben çoğunu tanıyorum da. Ama seninkilerin hepsi makamda, makamda. İçişleri Bakanlığı makamına milletvekili destursuz giremez. Uyuşturucu baronları elini kolunu sallaya sallaya girmiş çıkmış. Sen mi Türkiye'yi uyuşturucudan kurtaracaksın? Gelse, şimdi İstanbul'da benim İstanbul milletvekili olarak en büyük sorunlarımdan birisi, annemiz karşıma çıkıyor, evladım çocuğumu uyuşturucudan kurtar diyor. Evladım çocuğuma uyuşturucu satıcıları dadandı diyor. Evladım bizim okulun önünde uyuşturucu torbacıları var diyor. Para lazım. Dedi ki, bütün kara parayı Türkiye'ye getirin. Nereden kazandıysan kazandın. Sormayacağım, vergi almayacağım, kayıt altına da almayacağım. Türkiye'ye getir. Para lazım ya. E uyuşturucu baronu parayı Türkiye'ye yollayınca durur mu? Peşinden geldi. E dedi ki param burada, ben buradayım, alın da buraya gelsin o zaman dedi canım. Ama uyuşturucu da geldi. Sonra pazar savaşları başladı. Uyuşturucu baronları, yabancı uyuşturucu baronları Türkiye'de birbirlerini infaz ettiler. Dünyanın en büyük uyuşturucu baronları İstanbul'da birbirlerine kurşun sıkar hale geldi. İstanbul'un Suriyelilerden çektiği yetmedi, bir de uyuşturucudan çekiyoruz. Her parkında İstanbul'un, her mahallesinde, her okulun önünde uyuşturucu torbacıları var. Çocuklarımızı zehirliyor. Ve bu devletin gözünün önünde oluyor.
Sonra onlar milliyetçi oluyor. Çocuklarını koruyamayandan milliyetçi olmaz. Çocuklarını okulda açlıktan bayıltanlardan milliyetçi olmaz. Çocuğu aç bırakandan milliyetçi olmaz. Kendisi özel uçaklarla kına gecelerine safalara giderken Kıbrıs'a Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanları bir uçağa binip gitmek varken aynı anda sekiz ayrı özel uçakla giderken millet pazarda domatese, patlı soğana el uzatırken eli titriyorsa orada adalet yoktur. Orada insanlık yoktur. O yoktur, orada ahlak yoktur.